Evet, değerli Günebakış izleyicileri, Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sayın Celal Tekinbaş'la birlikteyiz. Sayın Tekinbaş, Farabi Hastanesi'ndeki hizmetleri, emeği ve özellikle çağın bütün gereklerini yerine getiren teknolojinin yanı sıra sosyal hayata, hastaların sosyal hayatına yönelik de çok ciddi çalışmaları var. Bunlar ayrı bir konu, ele alınacak konular. Ama biz Sayın Hocam'la sağlık turizmi ekseninde amiral gemi rolü üstlenen Farabi Hastanesi'nde neler yaptılar, neleri hazırladılar, hangi noktaya geldiler? Biraz hocamla bunu konuşacağız. Hocam iyi günler diliyoruz.
İyi günler, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Tabii Türkiye'miz turizm açısından çok önemli bir ülke. Turizmin çeşitlendirilmesi lazım. Sağlık turizmi bizim ülkemiz ve bizim kalkınma seviyemiz dikkate alındığında, tıbbi açıdan kapasitemiz dikkate alındığında hem ülkemizin geliri açısından hem de prestiji açısından çok fazla üzerinde durulması gereken bir alan. Devletimiz Master Eylem Planı'nda sağlık turizminin geliştirilmesine öncelik verilmesi kararı aldı. Bu karar çerçevesinde biz de yaklaşık göreve başladıktan sonra yaklaşık bir 2,5 yıl oldu. Sağlık turizminde önce turizm firmalarıyla, uluslararası sağlık turizmi yapmakla yetkilendirilmiş firmalarla anlaşma yaparak bu işin genelgesini hazırlayarak işe başladık. Şu anda çok şükür iyi gidiyor.
Genelgesini hazırlayarak derken hocam.
Evet, şimdi sağlık turizminin kurallarını biliyorsunuz, biz YÖK'e bağlı bir kurumuz ve biz kendimize, kendi özelliklerimize uygun olarak uluslararası sağlık turizmi firmalarıyla
Evet. Yani bir standart tutturdunuz değil mi?
protokol. Evet, evet.
Mecbursunuz buna.
Tabii, aynen, aynen. Belli kurallar çerçevesinde onları da bizi de yükümlülük haline.
Onay aldınız. Bir anlamda onay aldınız.
Tabii yani hani bir yükümlülük, bir zorunluluk olursa bu zorunluluk halinde kimin ne kadar, kime ne kadar yaptırım olması gerektiği, kimin hangi faaliyeti ne zaman yapması gerektiği konusunda yazılı bir metin hazırlıyoruz. Ve bu yazılı metini biz buradan hazırladıktan sonra üniversitemizin senatosu tarafından onaylanıyor, onaylanıyor ve yürürlüğe giriyor. Ondan sonra artık o kurallar çerçevesinde firmayla olan ilişkilerimizi sağlık turizmi çerçevesinde yapmış olduğumuz faaliyetleri dizayn ediyoruz.
Evet. Şu anda hangi aşamadasınız?
Şu anda 3 tane uluslararası sağlık turizmi firması resmi olarak anlaşma yaptığımız firmalar. Bunun sınırı yok. Daha fazla sağlık turizmi, uluslararası sağlık turizmi ile yapma ile yetkilendirilmiş firmayla yapabiliriz.
Daha fazla firmayla anlaşma yapabilirsiniz.
Tabii elbette ki yapabiliriz.
Bu firmalar size hasta mı gönderiyor hocam?
Burada şöyle oluyor. Bu firmaların yurt dışında büroları var.
Yurt dışında bunlar ülkemizi ve özellikle hastanemizi tanıtıyorlar. Ve oradan hastaları alıyorlar, hastanemize getiriyorlar. Sadece buraya geldiklerinde bizlerle irtibat kurmuyor. Aynı zamanda bizim online hizmetimiz de var. Buraya gelen kişiler onların istihdam ettiği doktor tarafından öncelikle bir ön muayene yapılıyor, bir ön anamnez alınıyor. Sonra bizim hekimimizle irtibat kuruyoruz. Uzaktan muayene şeklinde hangi tedavinin yapılması gerektiği ya da hangi tetkiklerin yapılması gerektiği konusunda bildirimde bulunuyoruz firmaya. Sonra firma hastamızı alıyor. Uluslararası Sağlık Turizmi Büromuz var burada. Büyük bir alan oluşturduk. O alana geliyor ve o alanda biz artık hastayı devralıyoruz. Bundan sonrasını hastanın tanı ve tedavi işlemini bitip memleketine dönünceye kadar olan işlemleri belli bir prosedür çerçevesinde yürütüyoruz, yönetiyoruz.
Prosedür çerçevesinde yürütüyorsunuz. Farabi Hastanesi kaç kapasiteniz var? Kaça ulaştınız?
Sağlık turizmi açısından, tabii sağlık turizmi açısından şöyle, tabii fiziki eksikliklerimiz vardı.
Sağlık turizmi.
Yani daha önce sağlık turizmi yoktu. Burası öncelikle Türkiye'nin en önemli hastanelerinden biri. İleri işlemler yapılıyor, ileri işler yapılıyor. Biz bu ileri iş ve işlemleri ülkemiz adına, bölgemiz adına, ilimiz adında burada uygulamak istiyoruz. Çok hızlı büyümek istemiyoruz. Güvenilir bir şekilde büyümek istiyoruz, gelişmek istiyoruz. Büyüklüğümüz ve kapasitemiz çerçevesinde güvenilirliğimizi de aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz. En nihayetinde özellikle Gürcistan tarafından hastanemize gelen hastaların eğer bizim hastanemizde tedavi görüyorsa bir kısım hastaların tedavi masraflarını hükümet karşılıyor. Bu tabii ki bir güven neticesinde oluyor. Elbette ki ilimizde birçok, evet, ilimizde birçok sağlık kuruluşu var.
Gürcistan hükümeti.
Uluslararası sağlık turizmi çerçevesinde yabancı hastalara hizmet veren. Elbette ki onlar da çok önemli bir açığı gideriyor. Ama dediğim gibi burası bölgemizin dördüncü basamak bir sağlık kuruluşu.
İleri bir noktada.
İleri. Bu ileri işlemleri bizim yapmamız lazım.
Evet, ne kadar yabancı hastaya hizmet verdiniz turizm bağlamında?
Şöyle, şu anda biz yaklaşık aylık 3 milyon liranın üzerinde uluslararası sağlık turizmi çerçevesinde fatura kesiyoruz.
Bu rakam 3-5 yıl önce hiç değil mi? Sıfırdı.
Hiç de sıfırdı.
Sıfırdı.
Sıfırdı. Az önce söylüyordum, tekrar oraya dönmek istiyorum. Tabii fiziki olarak da hazır olması lazım hastalar açısından. Hani o konforu oluşturmamız lazım. Mesela burada şu anda uyguladığımız yöntemde hasta geliyor. Hasta geldiğinde inşallah açılışını da resmi olarak sizlere de davet edip yapacağız. Büyük bir alan oluşturduk. İnsani vasıfları olan, Gelen turistlerin her açıdan rahat edeceği bir alan oluşturduk. Hasta oraya geliyor. Orada doktorumuz 24 saat görev yapan hekimimiz var, personelimiz var. Yeteri kadar personelimiz var. Hasta geldiğinde onlara yabancı dil hizmeti sunacak personel istihdam ettik. Gürcüce bilen, Arapça bilen, Rusça bilen, İngilizce bilen personellerimiz orada mevcut.
Evet, bunları önceden hazırladınız.
Önceden hazırladık. Hastalar geldiğinde bu hastalar herhangi bir hocamıza muayene edilmesi gerekirse, ki çoğunlukla gerekiyor, onun için geliyorlar zaten. Personelimiz tercümanla beraber hastayı alıyor, ilgili bölüme götürüyor, muayene ettiriyor, gerekli takip ediyor, gerekli tetkikleri yapılıyor ve çok kısa süre içerisinde tanısı olmayan hastalara tanı koyuyoruz öncelikle.
Sonuna kadar takip ediyor.
Sonra yapılması gereken tedaviyi hastayla beraber konuşup firmayla beraber de mutabık kaldıktan sonraki belli şartlar çerçevesinde mutabık kalıyoruz. Hastayı tedavi aşamasında hastanemize yatırıyoruz.
Ne kadar odanız var şu anda sağlık turizmine ayırabildiğiniz?
Sağlık turizmi şöyle, önceden sağlık turizmi servisimiz inşallah bir 15 gün ya da bir ay içerisinde çok güzel bir yeni servisimizi açıyoruz. Şu ana kadarki hastalarımız genellikle tedavi gördüğü bölümlerde yatıyordu.
Hizmete.
Bunun tabii zorlukları da vardı. Anlaşma zorlukları vardı, tercüme zorlukları vardı. Belki hani uluslararası sağlık turizmi hastalarının alışmış olduğu konfordan biraz daha düşük konforu vardı, uzakta.
Uzaktı.
Bu az önce saydığım olumsuz olabilecek özelliklerin tümünü ortadan kaldıracak bir uluslararası sağlık turizmi servisi şu anda açıyoruz. Yaklaşık 22 kapasiteli bir servis olacak. Burada da yine aynı şekilde elemanlarımız hazır. Buraya elemanlarımızla donatıyoruz.
Şu anda 3 milyon, aylık 3 milyon TL girdisi oluyor Farabi Hastanesi'ne.
Evet.
Hedefiniz kaç milyon TL?
Şöyle, biz güveni kaybetmeden Farabi Hastanesi'nin, Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nin ağırlığına herhangi bir şüphe getirmeyecek davranışlar içerisinde bu işi geliştirmek istiyoruz. Yani onun için uluslararası sağlık turizmi firmalarıyla beraber çalışıyoruz. Aracılarla beraber çalışmıyoruz. Bazen aracılar bu işe zarar da verebiliyor. Yani bizim bildiğimiz normal turizm kapsamında gelmiş olduğumuz noktada değil mi? Yani bazı insanların yapmış olduğu hatalar turizmden olan gelirimizi, beklediğimiz geliri azalttı. İnsanların güvenini azalttı. Biz güveni aynı şekilde devam ettirecek ve yapılmayan, yapılamayan, bölgede yapılamayan, Türkiye'de büyük şehirler dışında zor yapılan iş ve işlemlerin burada yapılmasını sağlamak istiyoruz ki burası o kapasiteye haiz bir hastane. Biz o eksiği gidermek istiyoruz. Özellikle yakın Buraya yakın ülkeler başta olmak üzere dünyada biliyorsunuz çok aktif bir havaalanımız var. Birçok ülkeden buraya direkt seferler var. İnsanlar çok rahatlıkla, hele maliyet açısından da avantaj olduğunda çok rahatlıkla buraya gelip tedavi alabilir. En nihayetinde var. Orta Asya'dan da hastamız var, Balkanlardan da var, Avrupa'dan da var. Zaten hani saymıyoruz. Orta Doğu coğrafyasıyla çok çok yakın ilişkiler var. O insanların buraya belli bir süre zaten burada duruyorlar. O hastalar buraya daha sık, daha fazla, daha yoğun ilgi gösteriyor, geliyor. Ama dünyanın her tarafından buraya ulaşım kolay. İnsanlar bu denli, bu derecede kapsamlı bir hastaneyle burası arasında bir fiyat avantajı olduğunda çok rahatlıkla yolunu bir saat daha uzatıp buraya gelebiliyor.
Daha çok sağlığı düşünürler. Yani sağlık o önemli.
Elbette ki.
Kaliteyi yakaladılar mı? Sağlık kalitesini yakaladılar mı?
Evet.
Sorun.
Biz onu özellikle hiç elden bırakmıyoruz, bırakmak istemiyoruz. Onun için fiyatlarımız uluslararası sağlık turizmi hastaların fiyatlandırıldığı en alt seviyede tutuyoruz. Yani devletimizin belirlemiş olduğu fiyatın üst sınırını aslında bize bırakmışlar. Biz alt sınırdan fiyatlandırmayı yapıyoruz. Merhameti de elden bırakmak istemiyoruz. Çünkü Türkiye dünyada sağlık konusunda bir marka. Gerçekten bir marka. Bu ülkede birinci kalitede yapılamayan hizmet neredeyse yok. Ondan dolayıdır ki sağlık turizmi de bu kadar hızlı gelişiyor. Evet. Sadece bu işi sağlık turizmi açısından olan faaliyetleri olması gerektiği gibi bize yakışır, bizim milletimize, ülkemize, bizim inancımıza yakışır bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. Yani onun için sizin az önce de söylediğiniz gibi sadece bu işi ekonomik açıdan ele almıyoruz. Biz yüzyıllar boyu bütün dünyaya vermiş olduğumuz güzel hasletleri sağlık açısından da dünya insanlarına da sunmak istiyoruz. Yani böyle bir hedefimiz de var.
Az önceki sorumuzun cevabını alamadım. Şu anda 3 milyondasınız. Hedefiniz kaç milyon? Gelir elde etmek.
Çok rahatlıkla bugünün imkanlarıyla çok rahatlıkla biz bunu 10-15 milyona çıkabiliriz.
Aylık.
Çok rahat, evet.
İnşallah.
Çok rahatlıkla.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Farabi Hastanesi'nin şehre, bölgeye getirdiği yeniliklerden biri bu. Daha farklı özellikler de var. Başka programlarda onları da konuşacağız. Profesör Doktor Sayın Tekinbaş'a teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii özellikle medyanın bu hizmetleri duyurmasının önemini biz eskiden beri biliyoruz. Ben de sizlere bizimle ilgili, sağlıkla ilgili, Trabzon'la, bölgemizle, ülkemizle ilgili olan hassasiyetiniz, hassas haberlerinizden dolayı özellikle teşekkür ediyorum.